Şey, Resurgence ya. Oynadığımız mod var ya o.
Uuu. Uhu.
İçeride adam. iki kişi. Tanıtacağım.
<laughs>
Sıkıntılı kanka. Adam. Oh. Yine bir soru ya diyecektim gittim. Tamam. Oho!
Yuhuu.
Çok iyi. Çok iyi. Hadi babuş. Dondurmam kaymak.
Bunlar bizde gelmeyecek. Abi ya.
O çatıya mı atladı o piç?
Kanka karşıda adamlar. Bu tarafta.
Hayır. Arkaya iniyor abi.
Aldım.
Abi. Adam çekti.
Arkadaşlar çok uzakta.
Arkaya atladılar. Var gibi ha.
Var.
Geldi bak, damladı. Arkaya da atladı. Geldi lan.
Aman koydum çocuğu ya.
Alo.
İşleri gibi kill alıyoruz.
Warzone ne mod gelecek ama.
Kanka çok zevkli. Şu an bayağı ondan aşağı kill almıyoruz.
Allah.
Yani.
Evet, sana yakın.
Ha.
Adama doğru gidiyorum.
Duydum.
Aşağıdaydı ama. Oha 15 kağıt var bende.
Ha burada aşağıda. Ne yapıyorsun lan burada? Yukarıya atladı.
Hoppa vibe.
Çok hızlı başladık Enes.
Seni ben daha kaç kere vuracağım? Ha?
Vuralım.
Valla.
Bir internet olamazsa ekran paylaştım değil mi? Bakayım böyle.
Bekle. Altta birileri geziyor.
Ben aldım onu. Ha yok, onu değil.
Altında var. Önünde galiba.
Oy, armorsuz yakalandım da vurdum yine.
Çekeceğim.
Yine Betül mi oyun?
Şey, Resurgence ya. Oynadığımız mod var ya o.
Uuu. Uhu.
İçeride adam. İki kişi. Kan atacağım.
<laughs>
Yedim mi ikisini de?
Üçünü de yedim.
Adamsın ya.
Bizim adam ölmüş, alan dışı.
Yan bina gel. Kilise kilise.
Hop. Kanka şuraya ekip geldi. Sıkıntı.
Paylaş ekranı amına koyayım ya.
Kanka fight'tayım, nasıl paylaşayım? Okan kurban olayım ya.
Keşke be.
Ananı sikeyim.
Neredesin?
Ha, ölüymüş. Tamam, okey.
Yok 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 yok. O ben değilim, ben değilim.
Son anda gördüm adamı, yemin ediyorum.
Mehmet sarı kimse oraya atladı. Bak salak gibi kaldık. Bak kill alamayacağım, delireceğim bak.
Ya vuruyordu adam beni ya. Oy.
Mehmet sniper.
Hadi hadi.
Atmadı ki.
Attım da.
Nerede?
İçeride içeride.
İki kişi tepede tepede. Ne? Aa, ben onu bayıldı diye bıraktım. Salak Enes.
Etraf dolu.
Karşıya geçti. Karşıya geçti. Yanında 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 yanında.
Oha bende.
Gördüm, yanındayım, destekleyeyim. Alırsın. Alırsın.
İşte GG. Ben geldim.
Diğeri.
Var bende para, çekerim ben dur.
Ya yeşilli gitse çekse var ya. Dikkat et, çatıdan ama. Harika.
Hah çektiler.
Çok iyisiniz abi. Çok iyisiniz.
Ya hadi ne kadar şey yapıyor bu ya.
Hop hop hop, ölme ölme ölme. Kanka gemiden vurdular, gemi tarafı. Güvendeyim, safe'deyim.
Şu bunker geldim. Bu amına koyayım bana da deniyor. Daha 4 takım mı var?
Aa geldi.
Enes.
Gördüm. Abi.
Beni nasıl vurdu?
Gelme. Bir bak yeter adama, bak yeter. Gitme gitme.
Selfie yok muhtemelen. Armor yok bende ya.
Sıfırım.
Ha? Ha buldum tam.
Sıfırım. Aha buradaymış lan.
Bizde öyle yok değil mi?
Hop. Aldım silahlarını adamın.
Aha.
Enes burada. Bomban varsa atsana odada. Bomban varsa at.
Yok.
Ay son adammış. Güzel.
İkimizin kili sadece 34 kill lan. Aa, diğer adam da almış.
Deldik.
O da on. Abi buraya atlayan yok, şaka gibi ya.
Var oğlum. Bak şimdi. Şunu açarsam bir tane kilim gelecek.
<laughs>
Ya sabır amına koyayım. Ya sabır amına koyayım. Ya sabır!
Selamünaleyküm. Gel gel buraya gel.
Çok eğlendim amına koyayım, çok eğlendim.
Hı.
Var mı gördüğün?
Mavi dolu. Düşürdüm.
Çok iyisin. Biri geldi. Kalkıyor.
Uy. Abi şuradan bir bunker iş görür.
Üst katlar. Burası, buraya at, buraya.
Evet evet. Ha, alırsam. Armor kalmadı, çok güzel.
Adam çok hareketli bro. Yani var ya, anlayamıyorum ya.
Onlardan birini alabildim.
Tam orada ha.
<laughs> Ne oldu lan? Nereye kayboldu adam amına koyayım?
Babacım bu adam ölmekten yoruldum ben ya.
Ya senin...
Çatı. Nak.
Sol tarafa kaçtılar.
Ananı sikeyim hadi.
Biri damladı oraya.
Of. Şuraya adam indi.
Bir tık girdim. Nereye? Oraya gördüm. Oraya gittim ama.
<laughs>
Harikasın. Şu arkadaki arkadaşa gittim. Üstümde.
Çatı mı? Aldın galiba.
Çatı. Yok yok, bir tane daha var. Aa, arkamdan kovalıyor. Aldılar beni. Bir nak var. Duvar arkasında. Duvarın arkasında aşağıda. Aa, mobil market var lan. Ay siktir, ay siktir.
Ölmezsem.
Geldi. Çok iyi.
Ya kim vurdu beni?
Geldik baba.
Ben göreceğim seni oğlum. Biz mi çektik?
Evet.
Şurada.
Canı yok onun. Beyaz yedi.
Çok güzel yerdeyiz. Air strike falan almamız lazım.
Şurası. Yan geldi. Aldım. Oo, koydu bana. Ya. Kapıda nak var, ona gelecekler. Solunda.
Onu kaç. Zipim var, haberin olsun.
Armorum yok.
Maske var sol tarafında. Gitti. Ziple yukarı çık.
Çok iyi akıl amına koyayım.
Harika çıktım be. <laughs>
Hı, yok mu bir şeyler? 2-2.
Hadi bakalım.
Aha.
Markete kapanıyor bak. Fightlayacak bu. Atlama sakın.
Ya birader.
Tamam, self basıyor. Self bassın, bırak. Bas. Çekme.
Para yok ki. Market açılıyor da oldu. Sike sike oynayacağım bunlara.
Zip zip. Oraya gelecek. Çekecek o. Mutlaka. Bak. Çekmeye çalışıyor. Hala markette. Abi siktir. Armor da yok. Oh. Yine bir oraya diyecektim gitti. Tamam, çok güzel. Oho!
<laughs> Yuhuu.
<laughs> Çok iyi, çok iyi.
Şu bir
Açıklaması da yok. XP geldi. Şuraya girdi.
tane solda var. Galiba.
Burada. Enes önüne düşüyor Enes.
Bakıyorum. Ve nereden düştü lan?
Zip zip, ben seni zipli sandım.
Geldi geldi. Aldım.
Ha, ben de diğerini aldım. Gelen var.
Arka geldi. Aldım.
Tamam.
Hoppa beni bastılar, beni bastılar. Eyvallah.
Bana bir
Mı geldi? Ha G var kanka G.
armor lazım.
Aa şey gelmiş bak bak bak.
Aa.
Aha. Nereye çıktım lan ben? Onu vuracağım geldi.
Kanki geleceğim yanına. Ha. Sen mavi sen misin?
Aha. Nereye kaçacaksın? Salak. Nereye gideceksin yani?
Amına koyayım.
Oğlum bu her yere çıkıyor lan.
Sonsuz mu bu? Yok, 2 sayılı.
Şey yapabiliyorsun. Munition alabiliyorsun. Arkaya geldi. Aldın mı onu?
Onu aldım. Tam altında bir kişi var.
Al onu. Hadi lan.
Salak da biraz. Razor yapacağım bir tane ya.
Geldi.
Sen alırsın diye düşünüyorum.
Aldı beni. Çömez değilmiş bu. E bu adam nasıl silahla geldi? Ha, yerden almış.
Markette galiba arkadaşı, bakacağım şimdi. Aa, bizim adam aldı.
Yavşak aletimi de almış götürmüş.
Var mı adam? Ha.
Yok. Var.
Kanki.
Burada.
Geliyorum.
Ağzıma sıçtı benim de bir tık. Geliyor bana.
Düştü.
Eyvallah.
Ben loadout çektim abi.
Çek abi.
Hiç tam 10.000 varmış.
Alet nerede? Bozdum birini daha.
Ben de aldım.
Arka geldi. Dikkat.
Aldık aldık.
Arka geldi.
Burada.
Bak gördün diye. Güzel.
Kuzey Türkmüş. Oha. Dur, güzel skill çekiyoruz. Hemen bir UAV devam edelim. Kim sıkıyor?
Hop hop arka. Görmedim.
Açtım.
Nereye gitti o? Arkaya indi.
Sungur. Türk lobisinde falan mıyız abi?
Hiç fikrim yok kanka. Geliyorlar. Geldi. Hadi. Aşağıda. Ne çarptın lan ona?
Yine Sungur'u vurdum. Havada.
Burada.
Gördüm.
İşaretimde. Nerede o?
Hop. Düşürdü beni burada. Helalsin.
Cluster geldi. Aldım onu da. Hadi.
Düştü mü?
Oy.
Helalsin kanki. Süper. Burada kanki gel.
İçeriye halledebiliriz istiyorsan. Güzel. Sağda bir yerde var. Burada.
O oranın yukarısı yok bence burada. Kırık o. Güzel.
Arkaya atladılar. Biri geldi. Arkamdaydı.
Oh.
Harikasın.
Şunu al. Var mı adam?
Geldi galiba.
Altımız da dolu.
Hoppa! Bunlar sıkıntılı, sıkıntılı, sıkıntılı. Sıkıntılı kanka.
Yanıyorum.
Bunlar sıkıntılı. Geldi yanında. Çok iyi.
Ulan son kalmışım.
Hiç bakmadım daha.
Öldüm.
Arkada loda atla.
Öldüm abi. Önün
Oh! İşte bu piç. Bu piç işte.
O piçi alın lan. Asıl piç bu işte. Bak. Piçsin oğlum piç. Ben bu dünyadan değilim evladım. Bak cebim.